Günaydın. Sana da aydın. Sen de güya doktorsun ama henüz bir derde deva olduğunu göremedik Sayın Watson. Daha ne yapayım? Senin için yok yere iş gücü sahibi oldum. Şu halime bak. Tamam. Yetince vizyon azabı çekiyorum zaten. Bari sen kafama kalkma. Ha bir de işe yarasaydı canım yanmayacaktı. Yani daha ne olsun? Adam işte bile paylaşamıyor seni. İşte paylaşamıyor ama beni mutfağa çekip İbrahim'e bir şans ver demeyi biliyor. Acaba bu adam ne dediğini biliyor mu? Ne yapmayı düşünüyorsun bugün? Hayatla ilgili mi? Ya altında da öyle bir isim var ki hani pek bir ironik. Ben bizim Bambi diyeyim de netleşsin. Hiçbir şey. Ayda, Ama ne demek oğlum şimdi? En büyük eylem durmak değil mi de zaten? Yemin ederim şu sistemi çözüp yeniden kurmak... ...Murat'ı harekete geçirmekten daha kolay. Akışına bıraksana biraz. O ne demek o? dalgalı denizde boğulmamak için ne yaparsın biliyor musun? Suyla bir olursun. Çırpınmazsın. Yüzmezsin. Mücadele etmezsin. Dalganın ritmine bırakırsın kendini. Biraz batıp çıkarsın ama en sonunda hayatta kalırsın. İyi misin? Peki ne kadar durulur öyle? Fırtına dinene kadar. Ben de burada durmuş güzel güzel seni dinliyorum bey ben. Konumuz Murat Murat. Onun göbek adı zaten fırtına kasırga. Neye uğradığını anlamadan karşısında kendini alabor olmuş bulur. Yani konu Muratsa o su hiç durmaz. Benim tanıdığım hayat öyle durup bekleyecek bir tip değil. Üçlü bir irade ama sabırsız bir yapıya sahip. Yani? Yani eğer İbrahim'le ilgili her şey bir tezgahsa kesin bir yerden fire verecektir. Sen de bunun olmasını mı bekleyeceksin? Beklemek var, beklemek var. Bir yerden açık verene ya da kendi itiraf edene kadar elimden gelenin adına koymayacağım tabii ki. Ya oyun değilse? Bu bir varsayım abicim, unutma. Ya sırtlanıp evden kaçırana kadar zorladı beni. Sonra tam ben dökülecekken ben ne zamandır bu anı bekliyorum, hadi diyor. Bu ne demek? Bunların hepsi seni bu noktaya getirmek için demek. Yemezler. Milli piyangoda büyük ikramiyenin kime çıkacağını tahmin etmek... ...Murat'ın bundan sonra nasıl davranacağını daha kolay. Kesin mi yapıyor ya? Kesin. Zalim ne olacak? Oyunlara gel oyunlara. Sen kime meydan okuyorsun? Kime? Hatun bildiğin günlerce işkence etti bana ya. Ama yok. O pes edene kadar ağzımı açarsam ne olayım? Gelecek arkadaş, gelecek. Günaydın. Böyleyken böyle diyecek. İyi de abicim, sen bu kıza zamanında seninle oynadım demedin mi? Evet dedim. Ama arada niyet farkı var. Ben onu korumak için yaptım, o beni delirtmek için yapıyor. Girdik bir yola, Allah sonumuza hayretsin o zaman. Ya olan oldu artık. Ama şunu biliyorum, ölmek var dönmek yok İbrahim. gelmişiz ya. Daha önce hiçbir kadının aşık olma haline bu kadar yakından tanık olmamıştım. <laughs> ya öleceğim bilmekten. Ah şu İpek arada olmayacaktı ki. Bu sipsinin boyunun ölçüsünü alacaktım ben. Enerji israf olurdu. Biz işimize bakalım gel. bak ya. Nasıl donunma değmiş gibi davranıyor. <laughs> <laughs> Biz de ilgisini çekecek bir şeyler yapalım o zaman. Ya eleman resmen kızın elini tuttu. hep bu da mı oyun yoksa? Tutmayın beni, alayım şunun façasını ya. Merak etme, her şey kontrolüm altında sakin. Günaydınlar. Sede. Günaydın. Ah pardon, İbrahimciğim Murat Bey böyle samimiyetlerden hoşlanmaz hele iş yerinde. Tartışmaya açık bir konu olsa da prensiplere saygım sonsuz. Patron olmanın en güzel yanı değil mi zaten kuralları koyuyor olmak? Bunu deneyimlemediğim için yorumda bulunamayacağım. Zaten patron olmakla patronluk taslamak arasında bayağı bir fark var güzel arkadaşım. Sen istersen gel. Ben sana bu işin detaylarını zamanla anlatacağım. İbrahim atladığı şey ben yapayım. Önden vurmaz mısınız hanımefendi? Belki centilmenliği sorgulanır ama en azından cesur. Dediğim minibüs sırası gibi olduk. <laughs> e o zaman çiftlerimizi öncelik tanıyalım derim değil mi? Şirket sınırları içinde çift demek yok yalnız. Prensip yere yasak. Onun için ne yapıyoruz İbrahim Bey? Sorgulamayıp, itaat edip uyguluyoruz. Murat Bey'in altın kurallarından biri daha. mısın be mübarek? Oğlum hiç mi etkilenmiyorsun şu olan bitenden? Ya bu nasıl bir çelik sır, nasıl mermerden bir irade? Oyun oğlum, oyun bunlar. Gerçek değil, dolap düzmece hepsi. Yoksa orada benim sevdiğim kızın elini tutacak. Ben o eli... Neyse. Bu asansörün gelmesini yapıyordun uzun süre. Çiftleri öncelik tanıyormuş. Sevsinler. Bir de utanmadan centilmenliğine diliz atıyor. Kimin? Benim mi? Ben de önce kapıdan girdin ya. Centilmenliği oralarda mı arıyormuş? Bak şimdi. Allah için öyle şeyleri hiç atlamaz. Canı isterse insana kendisini prenses gibi hissettirir. Hop hop hop. Hatre binaya girdiğim bir oyunda hatre binaya çalışıyorum. Murat'la kıyaslanacak en son insanım yani. Affedersin ya. Benim niyetim bu değildi. Seni üzmek için söylemedim bu her şeyden kendini suçlu ve sorumlu hisseden kafadan çık lütfen. Yakışmıyor sana. Küçük yerden gelip büyük şehirde mücadele etmek ne demek iyi bilirim. Ama asıl mesele ne biliyor musun? Sen alanını çizmezsen, sınırlarını belirlemezsen... ...gelip çiçek bahçeni çöle çevirirler. Yani ben de, sen de bahçemizi korumak zorundayız hayatım.